Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın diyerek başlayalım. Bugün çok güzel bir karışım yaptım arkadaşlar gene tavuklarıma. Biliyorsunuz düzenli olarak 2 haftada bir bundan veriyorum. 2 haftada bir de omega 3 takviyesi yapıyorum ben tavuklara. Daha önce bunu videolarda çekmiştim. Fazla da devamlı her zaman aynı şeyleri çekip sıkıcı olmamak namına yayınlamıyorum devamlı. Ama bu hafta bu takviyemizin sırası. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Şöyle bunlar ayağımın dibinde dolanıyorlar. Biraz bunlara şöyle dökeyim de arkadaşlar. Bunlar burada yesinler, ye dursunlar. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Yumurta haşladık. Burada ne var? 5 tane yumurta var arkadaşlar. 5 tane soğan var. 3 büyük baş yani diş sarımsak var. Ondan sonra semizotu var arkadaşlar. Bu yeşillik semizotu. Havuç var içinde. Kekik, kırmızı pul biber. Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Bunların hepsi var arkadaşlar. Bu saydıklarım aklıma daha gelirse bilmiyorum. Bu düzenli olarak yaptığım bir şey arkadaşlar. Tavuklarımızın sağlıkları için bunlar önemli. Bütün gıda takviyelerini alması açısından, vücutlarının bağışıklık kazanması açısından bunlar çok önemli. O yüzden ben bunları düzenli olarak veriyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Ayda 2 defa bundan veriyorum. Ayda 2 defa da omega 3. Ben bunu daha önceki bir videolarda gene göstermiştim. 2 videoda sanırım. Kedi mamaları var arkadaşlar. Balık olan. Sade balık. Sossuz falan böyle. Onlardan alıyorum. 100'er gram, 3 tava 100 gram balık veriyorum arkadaşlar. Bildiğimiz saf et. Balık eti. Oradan da omega 3 takviyesini hayvanlarımız alıyorlar. Burada da her türlü proteini, vitamini hepsi mevcut bu yaptığımız karışımda. Antibiyotiksel takviye. Yani her şey var bu karışımın içinde. Semizotunu da arkadaşlar tavuklar çok severler. Özellikle de seramaların en bayıldığı karışımdır. Şöyle kümese gidelim. Diğer tavuklarımıza da verelim arkadaşlar. Evet, gurk tavuğumuz da şimdi kalktı. Gurklar çok önemli arkadaşlar. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Yiyin bakayım bunları. Evet. Gurk tavuklar biliyorsunuz arkadaşlar. Gurk yattığı dönem zarfında Çok enerji kaybederler. Yani şöyle söyleyeyim, enerji kaybetmekten ziyade enerji toplayamadığı için olan enerjiyi kullanırlar. Günlük kendileri kalkar, yemlerini yer, sularını içerler. Özellikle gurk yatan tavuklarımıza bu tip gıda takviyeleri yapmanızı kesinlikle ve kesinlikle sizlere tavsiye edebilirim. Ki hayvanınızın en azından sağlıklı olarak o dönemi geçirmesini sağlamış olursunuz ve kesinlikle de onu hastalıklardan uzak tutmuş olursunuz. Evet, hadi kızım, yukarıda kızım, yukarıda. Yukarıda. Yukarıda kızım ha. Evet, flash ışığı vurduğu için rahatsız oluyor. Ötekisi de gördü. Evet, hadi kızıma benim. Aferin benim kızıma. Ha. Arkadaşlar bugün bu gurkumuzun da 24. günü. Maalesef yumurtalarda herhangi bir çatlaklık yok. Şurada bakın, sıcaklıklar gayet iyi. Şimdi kalktı. Dolu yumurta hissediyorum elime aldığımda ağırlığından. Zaten ben bunlara doluluk kontrolü yapmıştım. Bunlar dolu olanlar arkadaşlar. Maalesef 6 tane zibrit yumurtamızda herhangi bir gelişme hala yok. Bugün 24. gün bitiyor ve 25. güne geçiyor. Muhtemelen yarınki videoda da kaldırmış olacağız. Maalesef bunlar bir şey çıkmadı. Can sağlığı olsun diyoruz arkadaşlar. Şöyle alt tarafa Japonezlerimize bir destek olalım arkadaşlar. Biraz da onlara verelim. Evet. Japonez gurkumuz gurkluğundan çıktı biliyorsunuz. Alın bakayım kızım. Yiyin bakayım. Gurkluğundan çıktı. Evet, nasıl yiyorlar? Hayvanların gerçekten çok sevdiği bir şey arkadaşlar bu. Bu da erkeklik taslıyor. Ağzına almış bir tane oraya çağırıyor. Bak. <laughs> Evet. Horozun görevlerinden bir tanesi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bakmakla yükümlü olduğu tavuklarını beslemek, onları yedirmek, içirmek, onların bütün gıda ihtiyacını karşılamak, onlara yemek bulmak. Bu da horozun vazifelerinden bir tanesidir. Evet, aşağıda yatan Japonez gurkumuz da o da <laughs> evet, baktı ki bir heyecan var. Ne yiyorlar burada diye. Şu an yan tarafta cüce koşinler sabırsızlanıyor arkadaşlar. Elimde gören sabırsızlanıyor, inanın. Evet. Japonez grup da kalkacak gibi arkadaşlar. Son şeyini o <laughs> şu anda. Evet. İkinci grubumuz da kalktı arkadaşlar. Evet.
Kokuyu alan geliyor misali. <laughs> Kokuyu alan kalkıyor. Hayırlısı olsun. Siz dışarı. Siz dışarı. Ben şu Japonezlerin kapısını kapatayım çünkü dışarıdan da seramalar geliyor. Arkadaşlar siz istediğiniz kadar diyelim bir grup tavuk ben burada Japonezlerin önüne koydum. Dışarıda da seramalara verdim. Tavuklar o kadar kıskanç ve o kadar maymun iştahlıdır ki arkadaşlar, o kendi önündeki yiyeceği bırakır, diğerlerinin yediğine saldırır. Oradan çıkar ötekinin yediğine saldırır. Evet, sesleri görüyorsunuz. Kümeste bir hareketlilik başladı. Şura şimdilik böyle dursun. Evet, buyurun. Şöyle bir de zibritlerimize verelim arkadaşlar. Geç, geç bakayım içeri, geç, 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 geç. Baba size yemek getirdi. Bugün size özel yemekler yaptık. Bugün size özel yemekler yaptık. Orada, orada, bende değil, orada, orada. Daha elime bakıyor. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Elimdeki <laughs> kaba bakıyorlar arkadaşlar. Ben bu arada eğileyim. Cüce koşunlara bir vereyim arkadaşlar. Hadi bak. Oğlum yavaş oğlum, yavaş ya. Evet. Cüce koşunlarımıza da verdik. Şöyle artık nereden görüntü alırsan oradan git oğlum. Evet. Evet. Şu anda bütün bölmelerde bir heyecan, bir aksiyon var arkadaşlar. Hepsi yemeklerin başındalar. Horozlar iş başında, hepsi onlara yemek gösteriyorlar. Bakın şu an zibritler de aynı şekilde. Yani bunlar ne kadar tok olursa olsun tavuklar arkadaşlar, inanın tavuklar her zaman ziyafeti sever. Onları da bu ziyafetlerden hiçbir zaman mahrum etmeyelim. Yani şunları şu şekilde keyifli bir şekilde mutlu, mesut bu yiyecekleri yemeleri inanın beni mutlu ediyor arkadaşlar. Yani ben buna bile sevinebiliyorum yani. Onların sağlıklı olduğunu görmek, onların kendi sahiplerine karşı bu şeyleri sergilemeleri, onların sağlıklı olduğunu göstermeleri, yumurta yapmaları. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bunları düzenli olarak yaparsanız inanın verimleri değişiyor hayvanların. <clears throat> Daha çok verimli oluyorlar. Yani her yönden tavuklarınız mutlaka size bunun cevabını vereceklerdir bakımınızın. Temizliklerine dikkat edin. En birinci madde zaten temizlik. Her zaman söylüyorum ben. Bu benim kırmızı çizgim.
Temizlik birinci madde. Ondan sonra da onların bakımlarını düzgün düzenli olarak yaptığınız zaman yemi her zaman önünde bulundurun arkadaşlar. Sularına ben her zaman sirke katıyorum mutlaka ki bu su haznesinde bulunan, yani şu bölmede mikroplar olabiliyor gelen tozlardan. En azından oralardaki mikropları kırar. Suyun içinde oluşabilecek mikropları kırar. Sindirim sistemlerinin iyi çalışmasını sağlar. Tabi sirkeyi de abartmamak lazım. 5 litrelik suya yarım çay bardağı, bir çay bardağı arkadaşlar. Yani bu yeterli olacaktır. Bu şekilde ve bu şekilde de ek gıda takviyeleri verdiğimiz zaman hayvanlarınız ne hastalanır arkadaşlar, ne bir şey olur. Yani Allah yani tabii yani şöyle çok büyük salgın hastalıklar ayrı bir mesele ama ufak tefek rahatsızlıklar yaşarız devamlı. Bunların hepsinin önüne geçmiş olursunuz arkadaşlar. Yani siz onlara uygun ortamı sağladığınız zaman ve güzel bir bakımla hayvanlarınızdan çok daha iyi verim alabilirsiniz. Ve onlar dediğim gibi her zaman bunun karşılığını sizlere verecektir arkadaşlar. Şuradaki gurkumuza da ben birazcık koyayım arkadaşlar. Tabağına. O da kalkıp yiyecektir bunu. O da buna yeter. Şimdi arkadaşlar zaten bir tavuk, şöyle söyleyeyim size. Bir tavuk, bendekiler cüce ırklar ama yetişkin ırklardan konuşacak olursak, yani daha büyük hayvanlardan, yumurta tavuklarından vesaire, günlük yiyecekleri yem miktarı bir tavuğun 180 ila 250 gram arasıdır. Şimdi siz zaten bakın bu kadar şey yapmışız, veriyoruz. Her şeye rağmen sabahtan beri bu hayvanlar zaten yediler. Bunların da yiyeceği 150 gram, 170 gram falan arkadaşlar. Yani bütün gün, bir günde yediği yem miktarıdır tavuğun. Ondan sonra yani siz bunlara bunu da verdiğiniz zaman bu onlara sadece bir ziyafet. Gıda takviyesi, besin takviyesi arkadaşlar. Bu çok önemli bir olay. Junior oğlumuza da verelim. Junior yiyecek misin oğlum? Ha? Yiyecek mi babam? Sana da vereyim mi az bir şey? Al bakayım. Al oğlum benim hadi. Al oğlum hadi. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Evet, biraz da kekliklerimize verelim arkadaşlar. Şurada. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Sonunda onlara verdik. Kekliklerimiz ne kadar bunu sever sevmez bilmiyorum. Kekliklerin tam manasıyla ne yediklerini bilmiyorum arkadaşlar. Ama o yüzden bakalım, bunlara da böyle bir şeyler verdik. Hayırlısı olsun. Civcivlerime bunu vermiyorum arkadaşlar. Civcivlerime sadece yumurta veriyorum. Yani içinde pul biber falan var. Olabilir, onlara dokunabilir. Onlara dokunmaması namına onlara vermiyorum. Onlara da zaten haftada 2 gün şu anda hala daha yumurta takviyesi yapmaya devam ediyorum. Zaten ilk doğan civciv bakımında biliyorsunuz arkadaşlar, ilk 2-3 gün sürekli yumurta. Ondan sonra diğer ilerleyen zamanlarda da haftada 2 gün şu anda ben hala vermeye devam ediyorum. 2 haftalık oldu, 2 aylık oldular bunlar. Ama bu besin takviyelerini de bunlardan devamlı esirgemememiz gerekiyor. Devamlı vermemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük burada sizlere veda edelim. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bu vesileyle hayvanları tekrardan görmüş oldunuz hepsini. Hepsinin sağlıkları maşallah yerindeler. Yarın tekrardan civcivimizin ayağının son durumunu paylaşacağız. Beraber bantı açacağız arkadaşlar. Ayak parmakları düzelmiş mi ona bakacağız. Gurkumuzun dediğim gibi bir gün daha bekleyelim. Yorumlarınızı okudum. Onun için bir gün daha bekliyorum arkadaşlar. 25. gün bitimine kadar bekleyeceğim. Sizler dediğiniz için. Ama benim bir ümidim yok. Bunu da söyleyeyim. Yarın hep beraber bakarız. Çıkmamışsa onu kaldırırız gurktan. Civcivlerimize bir daha bakarız. Aşağıdaki ana kucağındaki civcivlerimize bakarız. Yapmış olduğumuz ayak tedavisinin sonucu ne oldu ona bir bakarız arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bugünlük burada veda edelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.